Evet sevgili dostlar, turizm haritası nokta com'dan herkese merhabalar.
Efendim neredeyim? Gököz Göleti'ndeyim. Keles, Bursa Keles Gököz Göleti'ndeyim. Hemen arka tarafımda Gököz Natural Park var.
Orhaneli yol ayrımından Orhaneli'ne sapmadan direkt Keles yolu üzerinden devam ediyoruz. Yol gayet güzel. Yazın ve kışın çok rahat ulaşılabilecek, dört bir tarafı yeşilliklerle çevrili, inanılmaz güzel bir coğrafya. Sonunda Gököz Natural Park'a ulaştık. Şu an bulunduğumuz yer Gököz Göleti ve hemen arkamızda gördüğünüz gibi güneş batmak üzere ve Uludağ'ın zirvesine bütün o güneşin kızıllığı yayılmış durumda. Evet sevgili dostlar, turizm haritası nokta com'dan herkese merhabalar. Şu an Bursa'nın Keles ilçesine bağlı Gököz, yani Müzeyyen Senar'ın köyü olan Gököz köyünde bulunan Gököz Natural Park tesislerine yol alıyoruz. Efendim nasıl gidiyoruz Gököz Natural Park'a? Bursa içerisinden Orhaneli yoluna dönüyoruz. Orhaneli yol ayrımından Orhaneli'ne sapmadan direkt Keles yolu üzerinden devam ediyoruz. Yol gayet güzel. Yazın ve kışın çok rahat ulaşılabilecek, dört bir tarafı yeşilliklerle çevrili, inanılmaz güzel bir coğrafyanın içerisinden Gököz Natural Park'a gidebiliriz. Şu an yoldayız. Az sonra orada olacağız.
Evet, merhabalar. Sonunda Gököz Natural Park'a ulaştık. Şu an bulunduğumuz yer Gököz Göleti ve hemen arkamızda gördüğünüz gibi güneş batmak üzere ve Uludağ'ın zirvesine bütün o güneşin kızıllığı yayılmış durumda. Adeta şu an sulu boya bir tablo gibi. bin yüz rakımdayız. Tabii yayla burası ve inanılmaz soğuk ve akşamın sakinliği de gördüğünüz gibi gölün üzerine düşmüş durumda. Hafif bir rüzgar var ama çok güzel. Şu an arabadan indim. Bursa'daki nefes alışverişimle buradaki nefes alışverişim arasında dağlar kadar fark var. Adeta oksijen ciğerlerimin içine balyoz gibi vuruyor. Öyle söyleyebilirim. Bu akşam burada kalıyoruz ve yarın sevgili dostlar buradaki bütün aktiviteleri ve buradaki doğal güzellikleri sizlerle paylaşacağız. Güneşin doğuşunu, güneşin batışını ve tüm bu güzellikleri yarın çekeceğiz ve ilerleyen zamanlarda da sizlerle paylaşacağız. Hadi bakalım gidelim. Gököz Natural Park'ta bulunan bungalov tesislerdeyiz. Burası yaklaşık bin yüz rakımda inanılmaz hem yaz hem kış böyle farklı renklere bürünen, e, günün her saatinde sanki böyle sulu boya tablo gibi, hani sulu boyada renk geçişleri vardır ya, e, açıktan koyuya doğru, koyudan açığa doğru, aynen onun gibi, yani yeşilden, ormandan Uludağ'a doğru bir beyazlık, Uludağ'ın gölgesi gölün üzerine düşmüş, akşam güneşinin o sakinliği gölün, e, göletin üzerinde ve e, şu an sıcacık e, bir bungalov e, evin içerisindeyiz. Doğayla baş başa, sessiz bir ortamda kafanızı dinlemek istiyorsanız, ilham bulmak istiyorsanız, sevdiklerinizle vakit geçirmek istiyorsanız, e, sabah kalktığınızda kuş sesleriyle uyanıp güneşin doğuşunu ya da akşam güneşin batışını izlemek istiyorsanız, Bursa'da yaşayanlar için söylüyorum, e, Uludağ'ı seviyorsanız, e, Uludağ'ın o tepelerindeki karlar e, size huzur veriyorsa, e, tam da e, Gököz Natural Park e, hemen Uludağ'ın yamacında inanılmaz e, güzel e, manzaraları sizlere sunuyor. Şu an radyomda Yurttan Sesler Korosu'ndan e, türküler dinliyorum. Kitabımı elime aldım. Az sonra kahvemi yudumlamaya başlayacağım.
E bundan daha güzel bir dingin bir şekilde bir sonraki güne hazırlanma olabilir mi? Evet, biz bugün e, bir sonraki güne hazırlanacağız sessizlikle ve dinginlikle. E, gecenin o bütün evreni saran e, dinginliğiyle ve yarın sabah güneşin doğuşuyla birlikte e, güne merhaba diyeceğiz ve bu görüntüleri de sizlerle paylaşacağız sevgili izleyenler.
Evet sevgili dostlar, şu an sabah saat altı kırk beş, altı elli civarları. Telefondan çekim yaptığım için tam saate bakamadım ama buraya geldiğimde saat altı buçuk civarlarıydı. Şu an sessiz konuşuyorum çünkü gölde göçmen kuşlar var. Yeni gelenler var. Bunun için sessiz konuşuyorum. Şu an kameram arkada gördüğünüz gibi güneşin doğuşunu çekiyor. Hemen arka tarafımda Gököz Natural Park var. Güneşin doğuşunu çekeceğim. Bugün buralarda, ormanda, göl üzerinde buraya geldiğinizde nasıl mutlu olabilirsiniz? Şu an kamera arabanın üzerinde, inanın arabanın üzerinde aşağı yukarı üç buçuk dört milimetre kalınlığında buz tabakası var. Sırtımda su kesesi, dört beş kat giyindim. Onun için buraya gelip de sabah güneşin doğuşunu seyretmek isteyenler bu mevsimde özellikle mutlaka kalın giysilerle, içliklerle gelmeleri lazım. Şaka değil, gerçekten inanılmaz soğuk. Zaten bin yüz metre rakımdayız. Ama doğa muhteşem. Az önce gölün üzerinden bir sis tabakası böyle gölün üstünü yalayarak geçti. Sabahın o mahmurluğunda bir tarafta kuş sesleri, bir tarafta horoz sesleri. Farklı kuş türleri var bu gölette. Her birinin farklı ötüş şekilleri var. E tabi emek olmayınca yemek olmuyor. Bunların hepsini duyabilmek için bu saatlerde buraya gelmek gerekiyor.
Evet sevgili dostlar, sabreden derviş muradına ermiş demişler. Şu an güneşin doğuşunu hemen arkamda görüyorsunuz.
Kamera bu saate kadar yaklaşık bir saat otuz üç dakika kayıtta kaldı ve en sonunda güneşin doğuşunu gördük. Şükürler olsun. Zordu, soğuktu çok. İnanın e, bu bir saat içerisinde sırtımdaki su, sıcak su kesesi Şu an buz gibi belimde ama değdi. Zaten bu zamana kadar yapmış olduğum çekimlerde inanın hep zor zor yerlerde çekim yaptım. Bana zevk veren, haz veren bu. Şu an güneş bütün ihtişamıyla tabiatı ısıtmaya başlayacak. Gölün üzerindeki bulut kalkacak. Çiğler eriyecek. Doğa yeniden doğacak. Bir buçuk saatlik zaman dilimi içerisinde doğanın o uyanışını, kuşların sazlıkların arasından çıkıp yem aramaya başladıklarını ve çakalların artık seslerinin kesildiği, horozların ötmeye başladığı, kazların uyandığı saatlere ulaştık şükür. Gün içerisinde yine farklı enstantaneler çekeceğiz. İnşallah sizler de zevkle seyretmiş olacaksınız. Hadi bakalım.
Efendim Gököz Natural Park burada size doğanın cömertçe sunduğu bütün o güzellikleri daha konforlu yaşayabilmeniz için bir alan, bir olanak tanımış. Efendim tavsiye ediyoruz. Biz geldik, kaldık, yedik, içtik, görüntüledik. Efendim turizm atlası nokta com deneyimsel bir kanal. Yani gidip gezip gördüğü, yediği, içtiği her şeyi deneyerek tavsiye eden bir kanal. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Aşağıda abone butonumuz var. Oraya lütfen tıklayınız. Ve orada bir zil işareti var. O zil işaretini de tıklayınız ki bizler daha şevkle, daha aşkla sizlere güzel vakitler, güzel anlar geçirebileceğiniz, güzel lezzetleri tadabileceğiniz mekanları, güzel konaklayabileceğiniz, haz duyabileceğiniz tatil beldelerini ve mekanları, heyecanla kat edeceğiniz yolları sizlere deneyerek ulaştırabilelim. Hepinize teşekkürler.